Evet, şimdi de ürünün sim kart bağlantısını e, ve cep telefonu uygulamasına, R X R Smart uygulamasına e, tanıtımını yapacağız. Hemen alt kısmında şöyle bir kapakçık var. Bu kapağı açtıktan sonra üzerinde zaten T F kart ve e, sim kart amblemleri var. E, bu sim kart kısmına sim kartımızı yerleştiriyoruz. E, tabii bu sim kartımızı yerleştirmeden önce genelde bu operatörlerden sim kartları ilk aldığınızda e, ürünlerin üzerinde pin kodu ve P U K kodu geliyor. Bu pin kodu ve P U K kodunu mutlaka kaldırmanız gerekiyor. Aksi takdirde bağlanmaz. Tekrardan çıkarıp telefonda bunu kaldırmanız gerekiyor. Taktıktan sonra şurada bir on off butonumuz var. On off butonunu aktif ediyoruz. Ürünümüz açılacak. Evet, sim kartımızı taktıktan sonra burada mavi bir led ürün üzerinde yanıp sönmeye başlıyor. Bu da sim kartın hazır olduğu anlamına geliyor. Ee, eğer burada kırmızı bir led yanıp sönüyorsa bu sim kartınız yerine oturmamış olabilir veya sim kartınız aktif olmamış olabilir. Burada mavi ışığı yanıp sönüyor gördükten sonra R X R Smart uygulamamıza geliyoruz. Şimdi uygulama üzerinden kamerayı nasıl tanıtacağız, cep telefonu nasıl ekleyip izleyebiliriz? Bununla alakalı e, bir bilgi vereceğiz. Öncelikle uygulamamızı Google Play ve iOS Market'ten indiriyoruz. R X R Smart yazılımı. Yazılımımızı açıyoruz. Burada ürüne öncelikle üye olmanız gerekiyor. Uygulama üye olmanız gerekiyor. Bir mail adresiyle şuradan kaydol kısmından mail adresiyle buradan ülke seçip üye oluyorsunuz. Biz mevcut daha önce açmış olduğumuz, açmış olduğumuz bir hesap vardı. Bu hesap üzerinden devam edeceğiz. Kabul ettik diyoruz. Daha sonra burada gelen ekranda sağ üst tarafta artı tuşuna basıp cihaz ekle e, butonuna tıklıyoruz. Tekrar sağ üst köşede bir Q R kod okuyucu geliyor. Bu Q R kod okuyucuya basıyoruz ve ürünün üzerinde bulunan kare kodumuzu sisteme tarattırıyoruz. Tarattıktan sonra kendisi otomatik olarak e, yaklaşık otuz saniye kırk saniye sonra, hatta daha kısa bir zamanda
Camera is successfully added to your account.
kamerayı otomatik olarak ekledi. Burada istersek kameraya bir isim verebiliriz veya isim vermeden de devam edip tamamlaya bastığımızda teste de gidiyoruz. Evet, bu şekilde ürünümüzün görüntüsü geldi. Buradan görüntüyü H D ve S D olarak ayarlayabiliyoruz. Burada alt kısımda ürünün şu anda bataryanın şarj durumunu görebiliyoruz. Ee, yine ekran üzerinde sim kartımızın sinyalini görebiliyoruz. Kurulum bu şekilde gayet basit ve hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Açıklama kısmına ürünün satın alma linklerini bırakacağız. Ee, oradan pazar yerlerinden, bizim resmi mağazalarımızdan ürünü satın alabilirsiniz. Takıldığınız bir noktada WhatsApp numaramızdan, mail adresimizden ve diğer sosyal medya mecralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz ekstra bir soru varsa videonun alt kısmına yorumlara onları yazarsanız hepsini tek tek cevaplayacağız. Teşekkür ederiz. İyi günler.